Şimdiki kayınvalidem Şehnaz Sultanım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur şekerim. Afiyet bal şeker olsun sana.
Teşekkür ederim. Hamuru çıtır olmuş.
Evet.
Ütüyle açıldığı için de yani fena değil. Güzel. İç harcı da lezzetli, güzel. Biberlerine falan baktım zaten ama çok fazla iç harcı olmadığı için pek anlayamadım.
Geçelim aşkım.
Lezzeti var.
Tamam, ikinci tabaktan sonra bir kere daha çek edersin onu.
Yani beynimde şey yaparım düşünüyorum. Ha. Hmm, bunu çok güzel açmışlar. Böyle çıtır çıtır. Bayağı güzel olmuş. Beğendim ben bunu.
Süper. Rulosu nasıl böyle şekli?
Şekli de güzel.
İç harç.
İç harcı o da güzel. Tuzu güzel yerinde, baharatı o da iyi. Yani hamuru çok güzel açmışlar. İçi de iyi, ne diyeyim. <laughs> He, hamuru güzel deyince, görünce ona göre çok güzel.
Hamuru güzel görünce zaten tavladı seni. Üçüncü tabağın.
Bir şey diyemiyorum. Bunun da hamuru sert olmuş. Beğenmedim. İç harcı da lezzetli değil. Tuzlu gibi biraz.
Hmm.
Bir de lez, iç harcını ne bileyim bir değişik tat var yani hoşuma gitmedi. Onu anlayamadım.
Hmm. Rulosu nasıl?
Rulosu güzel, şekli güzel ama hamur iyi değil. Yani en güzel çıtır hamur bu.
Peki. Son tabağın
Bunun da iç harcı güzel, lezzetli olmuş. Beğendim. Dışı da güzel.
pişmesi nasıl?
Bundan güzel açmış, ince açmış.
Güzel.
Lezzetli.
Bir de güzel puan ver bakalım gelinlere ya da sadece gelinine.
Artık bir.
Birinci tabak bir puan.
Bu da bir.
Üçüncü tabak bir puan.
Beş.
İkinci tabak beş puan.
Dört.
Dördüncü tabak dört puan.
Dört puan. Çünkü ikisini beğendim.
Vay be. İki tane birimiz var, iki tane de bayağı yüksek puanımız var. Beşi kaçırdı mı yoksa
Yani ikisi yarışır.
arada kaldın?
Ama şunu daha çok beğendim.
Peki, hadi gel açalım.
İnşallah. İkisinden biri. <laughs>
Yüzleşme zamanı, haftanın dördüncü günü ikinci kayınvalidem ve ilk birimiz.
Evet.
Aslında bir lezzet almıştık. Ama şekil, şemal, hamurun kalınlığından bizi kaybetti. Aç görelim. Seda.
Şehnaz abla afiyet olsun demek isterdim ama olmadı biliyorum.
Teşekkür ederim.
İç harcımın lezzetli olduğunu da biliyorum. Keşke en azından ona puan verseydin. Hamurum olmadı, kabul ediyorum. Ama iç harcımın gerçekten arkasında durabilirim. Yani şu ütüyle hamur açma aşamasına gelene kadar her şey yolundaydı benim için. Çok da lezzetli oldu iç harcım. Tadına da bak.
Söyleyeyim. Bir kere hepsinden minnak, küçücük. Hamuru çok kalın, açıl açamamışsın.
Tamam, hamurum olmadı biliyorum.
Bir tek iç harcı bir ürünü kurtarmaz. Yani yaptığın yemeği kurtarmaz. Zaten azıcık bir şey koymuşsun içine de.
Ben beş ver demiyorum zaten.
Hiç lez şey yapamıyorum yani beğenmedim.
Tamam, anladım beğenmediğini ama dedin ya en azından lezzetli.
Hı hı. Hayır yani iç harcını sordukları için içi lezzetli dedim.
Tamam.
Ama genel yediğimde lezzetli bulmadım hepsine birlikte.
Şimdi şu bir, ver, bir verdiğin diğer tabak var ya. Mesela ondan öyle bir lezzet aldın mı?
Bunu bir verdiğim şimdi. Ama sen kendi tabağını sor, sor bana.
Aynen o. Tamam, hayır şunu söylemeye çalışıyorum. Bir değil en azından. Tamam, hamurum olmadı.
Yo.
Beş beklemiyorum.
Bir tane bir versem yine sana verirdim.
Niye lezzetli diyorsun o zaman?
Hayır, iç harcı yani lezzetli, biraz lezzetli dedim.
İç harcı lezzetli, ben de onu söylüyorum.
Onu biliyorum. Ama genel bakıldığında hani bir şey komple yersin. Sadece içini yemiyoruz ki. En zayıf seninkiydi.
Lezzetli olan ne peki? Olmayan hamurum mu?
Hayır. İç harcından yani iç harcı lezzetli. Hani bazıları iç harcını beğenmiyorum ya.
İç harç bulamadım dedin ya.
İçi
Nasıl bir lezzet
Ben
lezzetli olmuyor ya.
buldun?
girebilir miyim bir konuya?
Kokusu mu geldi?
Yani siz anlamak istemiyorsunuz galiba.
Evet, üstüme gelmek için konuşuyorlar, anlamıyorlar.
Sen hem kendin diyorsun ki ben yapamadım, hala yapamadığın tabağı savunuyorsun. Yani iç harcı lezzetli diyor kadın. Zaten hepsinin dedin, senin kayınvaliden de söyledi. Hepsinin dedi iç harcı hemen hemen aynı dedi. Bu konuda zaten hemfikiriz. Bak kaynanam da aynı şeyi söyledi.
Hayır, iç harcında mısın?
Diyor ki sana kalın olmuş bir de küçük olmuş diyor.
Lezzetsiz, güzel değil.
Anlatıyor zaten sana. Neyi anlamıyorsun?
Tamam, ben de onunla anlaşıyorum şu an zaten.
Hayır anlatıyor kadın, anlamıyorsunuz, müdahale etmek istedim artık yani.
Sen niye atladın? Arifeciğim geldiğinden beri doğru düzgün tabak çıkartamadın. Bugün hadi neyse çıkarttın ya.
Hayır çıkarırım, çıkarmam seni
Bir dinler misin?
İnşallah.
dinlerim, hadi söyle konuş.
Heh, bugün az çok bir tabak çık.
Ama bana bağırmadan konuş, ben bir bağırırsam bir daha bana bağırmaya cesaret edemezsin.
Ben dinlenilmemekten hiç hoşlanmıyorum. Bunu burada tüm Türkiye'ye öğreteceğim gerçekten.
Bana, bana bağırma.
Hadi kızlar.
Sabır.
Ne verdiğimi unutturdular bana.
Ben unutmadım.
Yok, dört verdim buna.
Bu tabağa dört verdin, dört.
Evet, dört.
Dört. Bakalım kime gitti? Dört puan ikinci en yüksek puanımız. Kaldır da görelim kime gitmiş. Aç, aç, aç.
Arife.
Arife.
Yine sevindim. Niye biliyor musunuz? Bir gelecek diye çok korkuyordum.
Deme.
Çünkü olmadığını sen
Gerçekten çok korkuyordum.
Gündür bir vere vere bir hal oldum.
Çünkü oldu. Hayır bir, bir dakika. Benim hamuruma kalın dediler anne.
İkisinin arasında kaldım ya.
Ütüyle açtım.
Aslında ikisi de beşlik biliyor musun?
Efendim?
İkisinin arasında kaldım ama ikisi de beşlik.
Lezzetli değil mi? Bak ben senin, ben yumuşak, e, şimdi bu hamur söyleyeyim.
De çok lezzetli. Bu da lezzetli, o da lezzetli.
E, mayasız olduğu için ben böyle daha önce de evde böyle açma yapıyorum. Çarşaf böreği tarzında. Bunlar çok kuru oluyorlar. Onu bildiğim için aşırı pişirmemeye çalıştım ve yağın içinde pişirmeye çalıştım. Yağ doldurdum yani.
Gerçekten eline sağlık, güzel olmuş.
Ve lezzetli oldu.
Ben beğendim.
Keşke anne bulsaydın yani ya.
Bunu beş, beş verseydim evet. Ama işte ikisinin arasında kalınca dedim ki birine beş, birine dört verdim.
Neyse olsun yani. Bir puan aldım. Korktum, dedim ki bana mı bir geliyor acaba diye ama teşekkür ederim yine de.
Yok. Ama açamasan sana da bir gelirdi. Aç, açabilmişsin ki gelmedi.
Yağ bastığın tabağa dört, dört aldığın için şükretmeni
Yağ
Cevap vermeyeceğim.
şaşırmadım.
Neresi yağlı ya?
bastığın anne yağlı mı o?
Siz de var ya. Herhalde siz anlamıyorsunuz nasıl yapılır.
Yağlı mı?
Cevap vermeyeceğim.
Anlamıyorlar yaka.
Gerçekten.
Neyse.
Bitmez. Cevap vermeyeceğim.
Bitmez, bitmez.
Çünkü cevap verirsem de onun gibi biri oluyorum.
Gel bacım gel.
Hadi
Tövbe
Benim gibi nasıl biri
kızlar.
estağfurullah.
oluyor? Pardon.
Hadi kızlar. Aa, ne puanlama yapmışsın.
Evet.
Ha?
Sinirlerim bozdu ya.
Karıştırdın ortalığı.
Evet.
Beş puan var burada. Gelinimiz değil.
Maalesef.
Ya Zeynep ya da Damla. Hazırsan üç, iki, bir kaldır görelim hediyen kime gidiyor.
Hazırım. Hediye gidiyor nasılsa. <laughs> Evet.
Aç şekerim. Damla.
Hep sana veriyorum Damla.
Siz benim yaptığım yemekleri beğeniyorsunuz.
Anne keşke bana da versen yani. Öyleyse e, övünerek
Deme.
Sıra bizde, biraz susar mısın rica
söyleme yani bir de.
Damla'ya veriyorum hep.
ediyorum.
Anne övünerek söyleme
Şehnaz ablacığım gitme, bir şey söylemek
Tabii tabii hayatım gel.
bunu.
istiyorum sana.
Gel hayatım.
Bu hamur sence, bak şu hamur kalın mı?
Kalın.
Bak elime alacağım, kimse kusura bakmasın.
Kalın kalın. Bak. Tamam al al al.
Şu hamur kalın.
Al. Al ince tek alarak al bak bak.
Tamam alayım alayım. Yani şununla bunun arasında hiçbir fark yok mu sence?
Hayır.
Ya da şu, şu kalın görüntüyle bu görüntünün arasında hiç mi bir fark yok?
Böyle baktığında işte o ince, bu biraz daha kalın.
Gerçekten bunun, bak şöyle yapalım.
İnce.
Bak şöyle de yapalım. Bak benim en kalın yerini gösteriyorum.
Ya sen şey olarak, tüm olarak kalın diyorsun.
Ablacığım, ablacığım aha bak.
Ben hamurun şey inceliğinden bahsediyorum. Açma inceliğinden bahsediyorum.
Abla yine bu kalın. Bak, tamam kat kat kalınlığını da göstereyim sana.
Tamam.
Kameraya da gösteriyorum kat kalınlığını.
Göstersen. Tamam, göstersen gösteriyorsun.
Bunlar gelin kaynana böyle seviyorlar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Lezzet seviyor hayatım.
Rica ederim.
Sizden, sizden böyle bir tabaktan dört alacağımı o tabaktan bir almayı tercih ederim.
Kuru sevmiyor. Maalesef kaynanam
Tamam, ne güzel. Güle güle kullan o
Gerçekten.
yanmış.
zaman.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Hayır anneciğim sen yanmış yemek sevmiyorsun. O yüzden çok normal. Kurutmuş yani, kupkuru.
Şehnaz ablacığım gerçekten sen ayrı bir dünyasın, gelinin ayrı bir dünya. Bana neden bir puan verdiğini gerçekten biliyor musun?
Var ya, şaşırıyorum ya. Gerçekten şaşırıyorum. Anne sen ne yapıyorsun ya?
Ne var bunda
Oynayan ne var?
Hayır niye oynuyorsun?
Arife?
Bana beş vermemişsin.
Ne var bunda?
Canım oynamak istedi, oynadım.
Dört vermişsin. Beş verdiğin geline o senin gelinin olsun. O zaman git onun yanına yarış. Hadi git hadi.
Gel, gel Şehnaz teyze.
Hadi git.
Biz seninle var ya burayı kalkındırırız.
Git git, çok sevdin sen, git. Oynuyorsun ya bir de onunla.
Tamam tamam, gitmiyor.
Şehnaz teyzeciğim, yani seninle ne kadar da güzel oynadık öyle. Yani sen bana hep böyle beş ver, seninle hep oynayalım.
Şehnaz ablacığım, senin gelinin Arife. Sen niye Damla'yla oynuyorsun?
Sen niye geliyorsun benim kaynanamın yanına kız?
Güzel, güzel tabağa puan verdiği için oynuyor.
Bana bak, sen niye geliyorsun?
Amacı benimle oynamak değil ki.
Aramızı bozmaya mı çalışıyorsun? Hayırdır?
Amacı benimle oynamak değil. Hak eden tabağa beş verdiği için oynadı o.
Hak eden tabak sen değilsin canım. A- annem bana da beş vermek istedi.
O oynadı.
Sa- Bir yer...
Kocaman kadın ister oynar burada ister oynamaz. Sana ne?
Oynayamaz.
Sana ne?
Seninle oynayamaz.
Kocaman kadın, buna sen mi karar vereceksin?
Evet, ben karar vereceğim.